Mesela Makine Kimya Endüstrisi Kurumu, <clears throat> özür diliyorum, Millet İttifakı her fırsatta sesini yükseltiyor. Özelleştirilmeye doğru gidiyor, çok büyük hata olur diye. Buna rağmen Savunma Bakanı'nın yaptığı açıklamalar onları tatmin etmiyor. Çünkü tank palet fabrikasında da aynı bugünleri yaşamıştık. O zaman yapılan tartışmalara baktığımızda C H P Milletvekili Ali Mahir Başarır, eski Başbakan Binali Yıldırım'ın Sezgin Baran Korkmaz'a ait otelde kaldığını iddia etti. Buna rağmen Sayın Yıldırım bir açıklama yapmıyor. Kaldım veya kalmadım diye. Kaldıysa da bir fatura göstermesi yeterli olacak çünkü. Sizler de bu etiketle görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Hemen koronavirüs gündemiyle başlayalım bültene. Yarın aşılama on sekiz yaşa iniyor. Bilim Kurulu toplantısının ardından konuşan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya göre hedef elli beş milyon kişinin en az tek doz aşıyla buluşması. Bunun için de hızla yeni aşıların temin edilmesi gerekiyor.
Bir derin nefes alalım. Evet, şöyle bastıralım.
on sekiz yaşı zaten yapıyoruz. on sekiz yaş altı kronik rahatsızlığı olan, ek rahatsızlığı olan çocuklarımızı, gençlerimizi aşılamaktan yanayız. Muhtemelen o da bir hafta on gün içerisinde olabilir.
Ben biraz daha e, Ağustos'u bulur diye düşünüyordum ama sıra gelmiş olunca çok sevindim. O yüzden onun da randevusunu aldık.
Aşılama Cuma gününden itibaren on sekiz yaşa iniyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısından sonra açıkladı.
Hastaların hareketlilikle birlikte
Hatta on sekiz yaş altındaki kronik hastaların da aşılanabileceğini duyurdu. Hedef nüfusun yüzde yetmişi.
elli beş milyonu en az bir doz aşıyı yapmayı erken dönemde hedefliyoruz.
altmış milyon erişkin nüfus, tabii çocukluk yaş grubu on iki on sekiz yaş arasında katarsak aşağı yukarı yetmiş milyon bir nüfus ediyor bu. yetmiş milyonun iki ile çarpılması işte yüz kırk milyon doz en azından bir aşıya ihtiyacımız var gözüküyor.
Bize Sinovac aşısının şu ana kadar gelen aşı miktarı otuz dört milyon oldu. BioNTech yirmi dört buçuk milyon olduğunu, pazartesi ve salı günü beş milyona yakın daha dozun geleceğini söyleyebilirim.
Şu ana kadar elli sekiz buçuk milyon doz aşı geldi Türkiye'ye. Uzmanlara göre hedefe ulaşabilmek için iki katı kadar daha aşı gelmesi gerekiyor. Şimdilik hızla ilk dozlar uygulanıyor. Mutasyonlar nedeniyle altı haftaya çıkarılan ikinci doz uygulamasının da öne çekilmesi planlanıyor. O yüzden aşı temini yeniden kritik bir hal aldı.
Muhtemel altı haftalık süreyi daha erkene de çekebiliriz. dört haftaya da çekebiliriz. Önümüzdeki haftalar bunu netleştirmiş oluruz.
dört hafta ile altı hafta arasında çok büyük bir antikor farkı oluşmadığı gözlemlendi. Mesela şimdi Temmuz ayında aşılamayı tamamlasak, Ağustos ayında ikinci dozlarını yapacağımızı düşünürsek onun on beş gün sonrası işte Eylül, Eylül ortası gibi aslında toplumdaki bağışıklığı sağlamış olacağız. Tabii bu ne kadar kısa süre içerisinde yapılırsa o kadar iyi bizim için.
Bankada çalışıyorum ve bir buçuk senedir idari izindeyim.
Ee, yani ben de artık rahat rahat çalışmak isterim açıkçası. Yani idari izinde olduğum için de evden de çıkamıyorum. Bu şekilde herkes aşı olursa bence en iyisi olur diye düşünüyorum.
Bir oğlum var. Üniversite öğrencisi. Çocukların bir an önce okula dönmesi için, eğitimin e, aksamaması için e, aşı olunması gerekiyor.
Aşılamada yaş sınırının düşmesiyle birlikte üniversite hatta lise öğrencileri bile aşılanabilecek. Bu da bir yılı aşkın süredir aksayan eğitimin sonbaharla birlikte yeniden başlayacağına dair umutları artırdı.
Zaten BioNTech büyük ihtimalle ciddi anlamda aşı vermek üzere taahhütte bulundu. BioNTech konusunda bir sıkıntı çıkmayacak.
İstanbul Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Tufan Tükek bu süreçten sonra aşı temininde sıkıntı yaşanmayacağı görüşünde. Artık en önemlisi aşılama sürecine katılımın yüksek olması.
Şu dönem içerisinde hastalananlar ve ciddi anlamda yoğun bakıma düşüp vefat edenlerin çoğu aşı yaptırmayanlar. Hakikaten aşı koruyucu, koruyor yani.
Demli kısalım. İçeride on dakika dinleyin.